Sevgili izleyiciler, haftayı açıyoruz. Zor bir hafta olacak. Bakalım bugün elenen isim kim olacak? Haftanın ilk gününde göreceğiz. Podyumun açılışını yapıyor Esra Balamir podyumda.
Önce kalbime, sonra evime girdin ya, nasıl mutluyum. Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum. Hayat dediğin sanki kaç sene, ama aşklar ölümsüzdür. Senin aşkın benim aşkıma.
Hoş geldiniz. Bir mikrofon alalım biz bu arada. Esra'cığım, kimler? Sen bize tanıt bu arada. Konseptin var galiba.
Evet, e, çocuklarım varmış <laughs> Öykü Hanım.
Hı, çocukların olmuş.
İkisi de birbirinden güzel.
Çok güzeller maşallah.
E, keşke gerçekten benim olsalardı bu arada. O kadar güzeller.
<laughs>
Hazır yapılmışları. Bir de uysallar, tatlılar.
Değil mi? Dur, geldim.
Beren'le Naz.
Beren ve Naz.
Evet.
Beren kim?
Konuş bakalım.
Ben Naz.
Naz, sen de.
Beyen.
Beren, hoş geldin. Nereye gidiyorsunuz?
Arkadaşımızın doğum gününe gidiyoruz.
Doğum gününe gidiyorsunuz. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınız mı acaba?
Evet.
Evet. Peki, doğum gününe gidiyorsunuz. Bir örnek giyindiniz.
Evet. Yani e, çocuklarım olsaydı muhtemelen ben öyle şeyler yapmak isterdim.
Var mı söylemek? Ha. Şimdi Selena, Selena, Selena diyelim, tamam mı?
Tamam.
Çocukların bu kadar güzel olsunlar diye bir dilek tutmuş olalım, olur mu?
Amin inşallah. Aynen inşallah. Bir anda iki tane çıksınlar bari, bu saatten sonra bekleyemem o aradakileri.
<laughs> Yavaş, yavaş. <laughs> Teşekkür ediyoruz biz Beren ve Naz'a. Geldiğiniz için çok teşekkürler. Sizi geldiğiniz gibi böyle dumanlar içinde uğurlayalım mı?
Teşekkürler. Ay çok tatlılar ya.
Güle güle. Dikkat edin. Doğum gününe gidiyorsunuz.
Evet, çocuklarımı doğum gününe götürüyorum.
Gel bakalım. Gizem.
Çok tatlılardı. Birini istiyorum küçüğü.
Ben ne istiyorum?
Zaten dua ettik burada. O senin olsun, o benim olsun inşallah.
Aynen inşallah.
Önce sana nasip olsun. Püsküllü ailesi çok tatlıydınız. <laughs> Bayıldım.
Püsküllügiller.
Evet, yani konsept de güzel. Bence çok ciciydi. Farklı bir şey. Hoşuma gitti, beğendim. Ya bir kere çocuk var, sen beni zayıf yerimden vurdun. Çuval da giyseniz ben çok beğenirim. <laughs> Çok güzeldi.
Pelin.
Hayali bile güzel. Allah inşallah nasip eder.
Amin.
Ee, konseptin güzeldi ama e, keşke stiletto yerine bot giyseydin. Ee, çocuklarına bir örnek olurdun.
Evet.
Hem de daha güzel gözükürdü.
Evet ama e, program bitiyor ya Pelin. Stiletto ile yürümeyi öğrendiğimi göstermeden gitmek istemedim buradan.
Ee, daha ama hani günlerimiz var.
Farkındasınız değil mi?
Denge var ama lütfen bir buraya bir buraya.
Evet, denge,
Farkı Hayır, hayır.
Ediyoruz.
Tekrar turlayabilirim.
e, güzel bir dengem vardı. Ee, çantan da hazır çocukların yanındayken çok e, daha spor bir çanta beklerdim. Ve sırt çantası. Deri şık.
Onu düşündüm ama bu kadar ağır bir eteğin üstüne...
Ağır bir etek değil ki, yanında çocuklarım var, takımsın, altta botlar olacak falan. Çok daha şık olurdun.
Teşekkürler.
Simge.
Ee, ben de kesinlikle a- e- o eteğin altına çorap ve postal isterdim. Çünkü etek ve stiletto bence hiç hoş durmuyor. Çocukların, e, kızların kombinleri daha iyiydi <laughs> diyebilirim.
Evet.
E, o çanta da bence o püsküllü eteğe olmaz. Konseptin çok güzeldi ama.
Aslı.
Esra'cığım konseptin çok güzeldi. İnşallah Allah sana da nasip etsin.
Amin.
Ben de bir tane var öyle o boyda, <laughs> en küçük boydan olandan. Ee, çok da tatlılardı maşallah ama seni kurtarmaya yeter mi bilmiyorum onların varlığı.
Kısmet.
Çünkü bir kere çocuklarla bir yere giderken e, hani konsepti keşke tam yapsaydın. Onların bir takım eşyalarını yanına almak zorundasın. Yedek kıyafet olsun, suları
E, acemi anne.
Bakıcıları var hayatım.
olsun, e,
Ayrıca
Esra ve
sırt,
bakıcıları var, arabam var,
bakıcıları.
sırt çantası alınırdı ya da ekstra bir çanta alınırdı.
eşyalar arabada.
Ee, onun dışında keşke bot giyseydin onun altına. Bir de bu senin boyunu mu kesti, ne yaptı bir anlamadım. Yani bugüne daha özenli gelmeni beklerdim ben ama çocuklar muhteşem olmuş. Ayrıca çok güzel yürüyorlardı. Sana da iyi denge oldular. Demek ki bak senin çocuk çocuklara ihtiyacın var. İnşallah ikizlerin olur.
İnşallah. Ama yürümemin çocuklarla alakası yok. Evde bayağı bir stilettoyla savaş verdim.
Çalıştın. Hmm.
Evet, hiç gidemiyordum biliyorsunuz, böyle gidiyordum.
Evet, öyleydi.
Evet.
Şimdi öyle bir şey yok. Sektire sektire gidebiliyorum.
Demek ki insan isteyince yapabiliyor mu?
Evet.
Değil mi?
Çalışınca oluyor.
Oluyor. Olmayan bir şey yok çalışınca.
<laughs> Evet.
Peki sen bir bize bir anlat bakalım. Şimdi haberi aldın burada. Duydun.
Ben evet, ben şoktadayım.
Rozeti alan gidiyor dedi kadının biri.
Ben gerçekten hala şoktadayım.
Hı.
Kendime de gelemedim.
Hı.
Ee, öncesinde de böyle duyumlarım olmuştu.
Hı.
Ee, zaten uyuyamadım. Sabahına geldiğimde de acı haberi aldık.
Hı.
<laughs> E tabii yani kısmet nereye kadar giderse demiştim zaten başlarken.
Peki bu bir haftayı nasıl geçirmeyi planlıyorsun?
İnanın e, daha önce yaptığım bir plandı. Bozamadım. Yani üstüne bir şey katamadım. Çünkü biz bunu yani öğrenir öğrenmez şu an buradayız.
Hı hı.
O yüzden e, üstüne çok bir şey katamadım. Dedim artık olduğu yere kadar.
Hı.
E, keşke böyle olmasaydı tabii.
Sen hazırlanmış olanlardan biriydin çünkü iki haftalık kombinim hazır demiştin, bitirmiştin.
Evet evet işte o hazırımı giyeceğim. Yani e, hani burada kalmama yetecekti o yaptığım kombinler.
Anladım. Hı.
Ama şu an tabii
Gidişat ne olacak?
Gidişat ne olur bilmiyorum. Hani arkadaşlarım ne düşündü bilmiyorum. Zaten hepimizin morali yeterince bozuk.
Bir de şöyle bir durum var ya, hani bir hafta ya, bir hafta. Hani beş gün ve sonra final durumu da var.
Evet, yani ha, ne bir final hazırlığımız var. Hani hepimiz eminim cuma konseptine göre bir şeyler ayarladık ve şu an e, o günü nasıl geçiririz eğer oraya kadar kalırsak, e, geldiğimiz günler daha farklı olmalı. Yani onun verdiği stresle artık ben kasmadan gitmek istiyorum. Çünkü e, çok yoğun bir tempoda çalıştık burada. E, hakikaten kendimi kız kolejinde <laughs> okuyor gibi hissettim.
Değil mi?
E, neredeyse geldiğimde tırnaklarımı uzatıp saçlarımı örüp kontrol ettirecektim.
Peki hemen o zaman şunu da söyleyelim. altmış altı seksen sekiz oylama numaramız. Onu da belirtelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Bol şans.
Teşekkürler.